Aa, kara bahtım kör tahlilim yani.
Onlar değil mi?
Hmm.
Oo. Haybin kunduz gördün bizi canım.
Ne? Ay.
Yine beraberler ha?
Büyük aşıklar.
Evlendik, mutluyuz ha?
Vay yaprak vay.
Volkan'a bak, mazbut koca.
Selim bize ne ya? Bizi bozmaz ki. Selamımız verir geçeriz.
Bize ne canım? Onlar düşünsün.
Bizi turist gelir.
Çok da umurumdaydı ya. <laughs>
Aa, merhaba.
Oo. <laughs> Merhaba.
Ne haber ya?
İyidir Volkan'cığım. Ya senden?
Ha, biz de yürüyüşe çıktık karı koca olaraktan.
Çok sıcak değil mi?
Ya yanıyor vallahi.
Çok çok.
Evet. Feci sıcak ya. Ee, biz de Yaprak'la buzlu kahve içmek için çıktık.
Hmm.
Çok sıcak ya hava. Ondan herhalde.
Fakat ne sıcak değil mi?
Ya.
Çok bunaltıcı.
Evet. Yine rahatsız bir sessizlik oldu.
Yo, ne, ne rahatsızlığı? Kim rahatsız?
<laughs> Biz hiç rahatsız değiliz. Ya siz?
<laughs> Ne rahatsız ya. Biz tadımızdan yenmiyoruz. <laughs>
Vallahi. Ben zaten sizin için söyledim.
Biz.
<laughs> Şahaneyiz. <laughs>
Ha, e, hatta tebrikler. Mutluluklar. Güle güle oturun bu arada.
Ya ya aslında bir akşam gelmek isterdik böyle evlilik tebriğine ama herhalde sizin için biraz garip olur.
Aa, niye canım?
E şey Kubilay, ben falan ikimiz böyle yani.
Aa, hiç de olmaz yani. <laughs> Hiç alakası yok ya. Hatta buyurun bekleriz. Yani oturmayı da bekleriz. Ee, hatta e, oturursanız karpuz da keseriz. <laughs>
Bizim için sorun yok. Biz geliriz.
<laughs> Evet canım. Hatta elimize hediyemizi de alır geliriz. E ne olacak ya? <laughs>
<laughs> Değil mi ya? <laughs> Biz zaten sizi davet edecektik.
Bak ne iyi oldu.
Canım hepimiz arkadaş değil miyiz yani? Gocunanı olan yaralanır.
Ya e, hangi akşam gelelim?
Hemen gelin.
Yarın değil, e, yarın değil, yarın değil. Öbür gün akşam bekleriz.
Biz geliriz.
Biz de bekleriz.
On iyi.
Mükemmel.
E, harikulade.
Şahaneymiş.
Süpermiş. Öbür gün akşam bekliyoruz.
Geç kalmayın ha.
Tam saatinde geliriz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.